Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bugün size ilibada dolması yapacağız. Önce suyumuzu koyduk. Kaynasın. İlibadalarımızı ben bir yıkadım. Göstermelik size biraz daha yıkayalım.
Az
Çok şifalıymış. Bundan muhakkak senede bir iki defa yiyeceğim için. Şu pandemi döneminde
Sağlıklı bir besin.
sağlıklı bir besin, gıda. Ben sarmayı çok severim. Herkese tavsiye ederim. Çok lezzetli olur ekşilice.
İçinde içim vardı.
İçini de hazırladık. Biraz sonra onu da gösteririm. Yaparken.
Güzel anne.
İyi. İyi kafe.
Yani yıkamak önemli bu yeşillikleri.
Allah Allah.
Ki ben yemem zaten de.
Hemen
Dedeciğizim yerdi ya. Rahmetli dedeciğiz. Ben de yıkıyoruz.
yıkıyoruz. İrilerden alalım. Biraz küçükler üstte kaldı.
Bakalım güzel yıkamış mı Hasibecik? Gayet güzel. Görünüyor şu an yıkadıkları.
Şimdi haşlamaya bıraktık arkadaşlarım.
Ne yapacak bu?
Biraz haşlanacak. Bu çok yaprak gibi, ne bileyim biber, patlıcan gibi beklemez. Hemen alacağız. Zaten can olmaz bunların fazla.
Şu haşlanmış hali değil mi? Haşlanmış hali. Annesine.
Dolmamızın içini hazırladık. Şimdi sarmaya başlayacağız.
Yıldızdan kattın mı?
Kattım. Şimdi sarıyoruz. Şöyle köşelerinden muska şeklinde ilibada böyle sarılır.
Köşesini ver. Dolmamızı yaptık. Afiyet olsun. Akşam üzeri de pişireceğiz.